İnsanoğlunu Allah bu kainata, buraya, şu resmi dünya dediğimiz bu resmi geçit alanına geçici bir süreyle gönderdi. Git kendini ikmal et ve gel dedi. İblis daha önce Adem'i cennetten de çıkarmıştı. Sen bunu umduğun gibi bulamayacaksın. Ben onu öyle donatmışım ki eğer bütün bu donanımlara rağmen sana kanarsa onları topla ve senin olsun dedi. Asa rabbukum en yerhamakum. Belki de Allah sizi affeder. Yani Deccal'ı öldürecek olan Hazreti İsa'dır demiş. Dünya hayatının lezzetlerini tercih etmezseniz siz bunlarla mücadele edeceksiniz. Aşı kuyruğuna girerseniz yarın başka kuyruklara gireceksiniz kesin. Osman Durmuş vardı, Sağlık Bakanı. Bir gün iki kişi bond çantalı diyor. Benim diyor bakanlığın kapısından girmişler. Sekreteryamı geçmişler. Korumayı geçmişler. Adam tekmeyle odama girdi diyor. Siz şu aşıyı almayacakmışsınız.
Bazı sorular hazırladık. Bu sorular özellikle sizin genç takipçileriniz tarafından, izleyen takipçileriniz tarafından hazırlanan sorular ve birçoğunu da kardeşimiz Burak hazırladı. Ona da teşekkür ediyoruz. Birinci sorumuzla başlayalım. Pek çok programda küresel bir çete, bir organizasyon olduğunu dinliyoruz sizden. Size göre bu kadar organize çalışan bu küreselciler somut olarak kimdir? Ne kadar güçlüler? Ve dünyanın geri kalanı bunlara karşı ne kadar ve nasıl mücadele etmek zorunda? Bu konuda görüşleriniz nedir? Kısaca alabilir miyiz?
İsra suresinde Cenab-ı Hak İsrailoğullarına yeryüzünde iki kere fesat vereceğini söylüyor. Fakat şimdi buna varmadan önce insanoğlunun yeryüzündeki macerası geçicidir. İnsanoğlunu Cenab-ı Hak istidatlarla donatarak, yeteneklerle donatarak yeryüzüne gönderdi ve git orada kendini gerçekleştir dedi. Dünya sahnesi bir resmi geçittir. Buraya geldik. Doğru adım atabiliyor muyum? Sağlam adım atabiliyor muyum? Kendimi iyi geliştirmiyor muyum? Pazum nasıl? Çakıp geçiyoruz. Bu kadar. İnsanoğlunu Allah bu kainata, buraya, şu resmi dünya dediğimiz bu resmi geçit alanına geçici bir süreyle gönderdi. Git kendini ikmal et ve gel dedi. Fakat burada bu işin tabii imtihanı de bu kadar da kolay değil. Yani insan geldi burada hani kendisini gerçekleştirsin ve ona dedi ki ben sizi yaratmak, seni yaratmak istediğim zaman meleklere ve iblise arz ettim ki ben bu küreye insan denen varlığı göndereceğim, topraksı varlığı göndereceğim. Melekler itiraz ettiler ama sonra ben onlara senin hakikatini anlatınca melekler şeylerini geri çektiler, itirazlarını, ama iblisler çekmedi. İblis çekmedi. İblis senin hakkında iddiasını sürdürdü.
Ben de sana şimdi o iblisle birlikte seni dünyaya indiriyorum. Git kendini gerçekleştir. Kolay değil. Evet, melekler bize yardım ediyor ama bize yardımcı olmayan, bize karşı duran güçler de olacak. Bu bir sınavdı. Dedik ya kendi gerçekleştirecek. Madem buraya geleceğiz, madem buraya sınav için geldik, o zaman kötü olan da olacak. Kötü olan rolünü iblise göndererek yeryüzüne gönderdi. İblis daha önce Adem'i cennetten de çıkarmıştı. Yani bunu oraya girmeyeceğim. Daha dünya üzerindeki macerası nasıl ki iblis insanı cennetten kovdurdu, aynı şekilde dünyadan da ihraç edecek. Dünyadan da tard etmekse, çünkü iblisin derdi neydi? Bu adam, bu varlık daha doğrusu bozguncudur, fesatçıdır. Sen bunu umduğun gibi bulamayacaksın. Bunu iddia etti. Cenab-ı Hak dedi ki ben sizin bilmediklerinizi de biliyorum onun hakkında. Neden? Çünkü onun bildiği bu topraksı varlıktan nebiler çıkacak, veliler çıkacak, muhteşem varlıklar ortaya çıkacak, Allah'ın dostları çıkacak, Allah ile konuşabilecek mahiyette varlıklar çıkacak. Hazreti İbrahim gibi, Hazreti Nuh gibi, efendim Hazreti Muhammed gibi ve belki sen ben de yani neticede Cenab-ı Hakk'a muhatap olacak varlıklar çıkacak. Onu bildiği için onların itirazına rağmen İnsanı dünyaya gönderdi ve iblis de onun beraberinde gönderdi. Git dedi, ben onu öyle donatmışım ki eğer bütün bu donanımlara rağmen sana kanarsa onları topla ve senin olsun dedi. Hikaye bu. Eğer biz bunu bilmezsek bu adamların insanlığın zararına olan bu faaliyetleri sürdürmelerinin anlamını bulamayız. Çünkü para için diyorsanız dünya sermayesinin zaten %70'i ellerinde. Rockefeller, işte Rothschild, işte şu, işte bu. Dikkat edersen bütün sermaye bunlarda, bütün para bunlarda, bütün sanayi bunlarda, tıp bunlarda, savaş şey bunlarda, her şey bunların elinde. 65-70 ülkenin şeyleri elinde. Neydi ismi? Merkez bankaları elinde. Böyle bir sistem, böyle bir devasa iktidar var. Yani bu iktidar Amerikan iktidarı değil ha. Bunu anlamayın. Bu Amerikan halkının iktidarı değil. Bu iblisin İsrailoğullarından bir grubu kullanarak yeryüzünde kendi sultasını yapmasıdır. Bu bir iblis sultasıdır. Biz buna kısaca deccal diyoruz. Ha, bu ila nihayet devam mı edecek? Evet ve hayır. Evet, eğer bu iman ehli bu pespayeliğini sürdürürse onların önümüze getirdiği her dayatmayı evet ne yapalım deyip kabul edersek evet bu iş biter. Çünkü İsra suresinin bu ilk 8 ayetinin sonunda, yani İsrailoğullarının yeryüzündeki macerasını anlatan ve ikinci fesattan sonra dehşet bir tokat yiyecekleri belirtilen bu Yahudiler için 8. ayette şöyledir. Asa rabbukum en yerhamakum. Belki de Allah sizi affeder. Yani sizin bu ikinci fesadınızı cezalandırmaz.
Böyle bir imkan var. Fakat Resulullah haber vermiştir. Yani İsrail, ben İsrail ile Yahudi ile demiyor artık, ben İsrail ile demiyor. Yahudi ile Müslüman arasında dehşet bir savaş olmadıkça kıyamet kopmayacaktır. Biz de buna dayanarak diyoruz ki demek ki bu bunu yenecek. Fakat Deccal'i, bu imparatorluğu yenme işi Müslümanlara ait değildir. Evet, Müslümanlar savaşacaklar ama Deccal'i öldürecek olan Hazreti İsa'dır denmiş. Hazreti İsa kim? Yani neticede bu Hristiyan ruhaniler içerisinde çıkacak ve bu İsrailoğullarının insanlığı parmağında oynatan, başına çorap ören bu İsrailoğullarının insanlığa neler yaptığının idrakine varacak bir gruptur. Bunlar fark edecekler ve fark etmeye başladılar. Çünkü bunun işareti Süleyman'ın iktidarının sona erdiğini gösteren asanın kırılmasıydı. Asayı kim kırdı? Bir dabbe kırdı. Dabbetül arz dediği zaman 2020'ye tekabül ediyor. 2020'de bu dabbeyi bunlar insanlığa musallat dediler. Ama bir şey unuttular. Kendi iktidarları da o dabbeyle gidecek. Şimdi bu dabbeyle ilk defa suçüstü yakalandılar. Yani bu aşıyı yaptırmak istemelerinin esasında başka bir programa baktığını, başka bir amaca baktığını, bu Covid'i çıkardıklarını, bu Covid'in üzerinden yani o virüse farklı iklimler yapıldığını, bunun bir tasarım olduğunu, yani artık net bir şekilde ta 2005'ten itibaren bu işler yapılmışsa Afganistan'a gidecekleri zaman Afganistan'a girmeden önce bir şey hazırlıyorlar, bir çalışma yapıyorlar. Bir radikal bir insanı nasıl uyuşuk bir hale getirebiliriz, uyumlu hale getirebiliriz he? Evet. Yani nasıl uyumlu hale getirebiliriz diye bununla ilgili çok ciddi çalışmalar yapılmış ve neticeler de alınmış. Beyinde VMAT 2 o bir şey varmış, bir tanrı virüsü diyorlar, geni diyorlar. Geni terapi ettiler. Bakın gen terapi etmek diyorum ben, geni. İşte şu anda bize de bu gen terapileri yapılıyor. Eğer bu gen terapilerine mümin ve Müslüman insanlar, ben bunu Müslümanı kastetmiyorum burada, müminler itiraz etmezlerse bunlar dilediğini yapmaya devam edecekler. Ve insanlığı bitirecekler. O zaman asa rabbukum en yerhamakum, o gerçekleşir ve dünyada bir bedel ödemeden işleri ahirete kalır. Dünya cehennem azabına kalır. Ama biz bir direnç gösterirsek önümüzde bir ümit ve bir şey var. Bir hakikat var ki biz buna başlayacağız. Çünkü Hz. İsa diyor ki Deccal ile Deccal ile Mesih karşılaştıkları zaman Deccal minare boyunda olacak. Mesih ancak kılıcıyla ayağına gelecek ve onu yenecektir. O yüzden diyorum ki eğer müminler, çünkü bu bir simülasyondur. Bu bir yapay zihni, yani zihinde bir simülasyon var etme çabasıdır. Çünkü şeytanın yaptığı karardan ibarettir diyor Allah. Yani bir gerçekliği yoktur şeytanın. Ne yapıyorlar? Zihnimiz ve algımızla oynayarak bizi kendilerine itaat ettiriyorlar. Ama bu algımızla oynamaları da çok basit değil. Yani benim algımla oynatmam diyemiyorsun. Oynayabiliyorlar. Eğer siz Kur'an ile kendinizi restore ederseniz, sağdan okunan ayetlerle, eğer siz Allah'a dost kalarak, samimi kalarak dünya hayatının lezzetlerini tercih etmezseniz, siz bunlarla mücadele edeceksiniz. Ama siz aman ben ölmeyeyim aşı kuyruğuna girerseniz, yarın başka kuyruklara gireceksiniz kesin. Ben şunu da söyleyeyim. Bu aşı eğer sürdürülürse, bunun neticesinde bu içeride bir genetik şey yapılacak. Genetik bir yükleme yapacak. Yani şeyin içerisine, hücrenin içerisine. Bu tıpkı şuna benziyor. Bilgisayarlara yüklenen virüs programları gibi. Virüs programları genellikle kendini sistemin içine, DOS sistemin içine entegre ederler. Şimdi işte insanın yazılımının içerisine kendi şeylerini eklemeye başladılar. Kendi niyetlerini. Bu bir tür denemedir. Yani bunu da başarılı olurlarsa zaten insanla irtibat kurulacak. Oturduğun bir şey masanın başında bir tek bilgisayarda bütün insanlığa istediğin program yükleyeceksin. Çünkü şu anda belki de metalurjik olarak içimize nanoteknoloji bazında kablo döşeniyor içimize, kanımızla. Dolayısıyla eğer bir insanlık bunların önüne çıkıp da ne yapıyorsun kardeşim ya? Sen kimsin? Ben 60 bin şey çıkartacağım diyor. Uzaya uydu çıkaracağım. Seni ne ilgilendiriyor? Lan işte filan, ev filan, ev filan. Seni ne ilgilendiriyor kardeşim? Ya insanlığın derdi sana mı düştü? İşte şey çıkarmamız lazım. Davarları öldürelim. Efendim bunlar işte karbon çıkartıyor. İşte şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım. Kimse de çıkıp demiyor ki lan bu böyle midir, şöyle midir? Niye yapmıyorlar? Açık söylüyorum. Herkes onlardan rüşvet alıyor. Çünkü çok yüksek paraları var. Mekanizmaları ele geçirmişler. Sen bu teklifimi kabul etmezsen seni yerim diyor. O da maalesef teslim oluyorlar. Ben şuradan bir örnekle anlatayım size. Osman şey vardı. Osman Durmuş vardı. MHP'nin Sağlık Bakanı. O anlatmıştı. Şimdi demişti ki bir aşıyı biz icat ettik. Bir aşı ürettik. Ve bizim aşımız da çok güzel. Biz bu aşıyı almayacağımızı bildirdik. Yani o Türkiye'yi haraca bağlamış o sağlık firmalar, ilaç firmalarına. Bir gün iki kişi bond çantalı diyor. Benim diyor bakanlığın kapısından girmişler. Sekreteryamı geçmişler. Korumayı geçmişler. Adam tekmeyle odama girdi diyor. Siz şu aşıyı almayacakmışsınız, şu ilacı almayacaksınız. Biz de hepsini kesiyoruz.
Ben bunu göze alamadım. Peki o aşıyı da alıyoruz dedik. İşte böyle bir güçteler. Şu an diyor ki hadi sıkıysan alma bu aşıyı. Başkanlar sıraya giriyor. Başkanlar şeye giriyor. Ay bak bak abi ben vurdurdum diyor. Bak bak abi ben vurdurdum diyor. Başkanlar ya. Cumhurbaşkanlar. Abi ben de vurdurdum ha diyor. Bak ben de vurduruyorum. Ben sana itaat ediyorum. Bu noktaya geldiler. Giden kaybeden insanlık olacak. Ama çok az bir insanlık kalacak. Bu da onlar hakkından gelecek. Ama bedeller ağır olabilir. Çok az bir insanlık kalacak. Bu da onlar hakkından gelecek. Ama bedeller ağır olabilir.